Özellikle habercilik son işte AK Parti'nin ardından belli bir dönemden sonra, öncesinde de vardı ama bu derece değildi ya bir parça. İnsanların bakın hayatıyla, emeğiyle oynamak ne kadar kolay ya. Meslektaşımız Seda Akgül anlatmış.
Yaptığım programı çok özlüyorum. Onu da şu anki Cumhurbaşkanımız ilk Cumhurbaşkanı olduğunda 2014 Ağustos ayında sen haber okuma, yorumlu haber yapıyorsun diye Star'dan işten attırmıştı beni. Neyse onlar çok bonkördü. Ben severim Ferit Şahenk. 3 aylık maaşımı vermişti. Bir de demişti ki onlar bizimle 13 sene daha beraber. Bu da 2027'ye işaret ediyor. Ferit Şahenk 2014'te öyle demişti. 2027'ye kadar bizimle beraberler. Bizim çok fazla çalışanımız, holdingimiz var. Lütfen bu ricamızı kırma, senden memnunuz, hakkını helal et. Goodbye olmuştuk. Ben Star Haber'den öyle atılmıştım. İrfan Kanal D sabah kuşağından öyle. Fatih Portakal da Fox sabah kuşağındaydı. Onu atamamışlardı. Çünkü Fox o zaman güçlüydü. Neyse bu kariyer böyle bitmişti. 2 sene haber okutulmadı hiçbir yerde. En küçük kanalda bile. Ne zaman benim cebimde 1600 TL o zamanın parasıyla kredi kartlarımda 40 bin lira borca ulaştığında kısmetse olur kabul ettim kadın programı.